Hristiyan aleminin ruhani lideri Papa Francis'in bin dokuz yüz on beş olaylarıyla ilgili tartışmalı ifadeleri Türkiye'de geniş yankı buldu. T R T Türk'te yayınlanan Bakış Açısı programı bu haftaki konusunu Papa'nın açıklamalarına ayırdı. Türkiye'nin Vatikan eski Büyükelçisi Profesör Doktor Kenan Gürsoy ve Avrasya İncelemeleri Merkezi Başkanı Emekli Büyükelçi Alev Kılıç, T R T Türk Haber Müdürü Nur Özkan Erbay'ın konuğu oldu.
Burada ihmal edilerek fakat herkes birlikte düşünülerek konu ele alınmalı.
Profesör Doktor Kenan Gürsoy, Papa'nın açıklamalarını bir hayal kırıklığı olarak yorumladı.
Bu bir e, hayal kırıklığı, bir sukutu hayal idi benim için. Çünkü Vatikan ortamı e, bizim için gayet dostane e, düşünceleri olan bir ortamdır ve gerçekten bir barış ortamıdır. E, böyle bir açıklamanın e, hangi tesirler altında yapıldığını, hangi saiklerin buna nasıl tesir ettiğini bilmiyorum. Ama e, gerçekten beklenmeyen bir e, intiba e, uyandırdı bende.
Bu süreçte yapılması gerekenlere de değinen Gürsoy, Vatikan'ı uzlaştırıcı tavır sergilemeye davet etti.
Ermeni dostlarımızdan da öğrendiğimiz kadarıyla kendilerinin başına gelenler için ifade etti. Türk Hariciyesi, Dışişleri Bakanlığımız senelerdir bu alan üzerinde fevkalade yoğun bir çalışma uygulamaktadır. Biz hiç kimsenin çekmiş olduğu çileleri bir tarafa bırakmıyoruz, onu dışarıda bırakmıyoruz. Fakat bilinsin ki ortada müşterek yani çekilmiş ortak acılar var ve karşılıklı duygular var. Burada ihmal edilerek değil, fakat herkes birlikte düşünülerek konu ele alınmalı ve özellikle soykırım ifadesi hiçbir şekilde kullanılmamalı. Çünkü soykırıma karar verecek olan bir mahkeme, uluslararası bir mahkeme böyle bir kararı vermiş değildir. Barış ortamı olarak kendini lanse eden, ortaya koyan <clears throat> Vatikan'ın bu noktada e, uzlaştırıcı ve bir takım sıkıntıları bütünüyle e, ortaya koyucu bir tavrı benimsemesi yerinde olacaktır.
Avrasya İncelemeleri Merkezi Başkanı Emekli Büyükelçi Alev Kılıç ise Papa'nın açıklamalarını bir senaryonun parçası olarak değerlendirdi.
Ermenilerin bugüne kadar kendi
Kılıç, Ermenilerin Hristiyanların desteğini arkasına almak istediğine vurgu yaptı.
Ermenilerin bugüne kadar kendi soykırım iddialarıyla ilgili yürüttükleri propaganda faaliyetinin üç temel ayağı vardı. Bunlardan birincisi siyasiydi, ikincisi tarihi, üçüncüsü de hukuki. E, bu siyasi ayakta açıkça ifade etmek gerekir, e, Ermeni faaliyeti oldukça etkili olmuştur. Kendisine özellikle Hristiyan Batı kamuoyunda önemli bir zemin e, kazandırmıştır. Tarihi ayakta şöyle bir gelişme olmuştur. bin dokuz yüz seksenlere kadar Ermeniler meydanı boş bulmuşlardır. Hı. Kendi tarihi anılarını, kendi bu tarihi yorumlarını vakaymış gibi e, anlatabilmiş, geniş bir kamuoyuna da inandırabilmişlerdir. Hı. Ermenilerin yürüttüğü bu üç Ayaklı uğraş siyasi, tarihi, hukukiden tarihi ve hukuki kesin bir hezimete, kesin bir çöküntüye uğramıştır.
Hı hı.
Elde bir tek siyasi kalmıştır. Bu siyasiyle de bu dava gitmez. Bunun için, bunun için neye ihtiyaç duymuşlardır?
Yani şu an evet,
İlave bir ayak, ilave bir destek ve burada da tek destek, en güçlü destek olarak dini görmüşlerdir. Biz ancak Hristiyan dayanışmasıyla, Hristiyan desteğini arkamıza alırsak bu davayı götürebiliriz.
Vatikan'ı gördüler.